Bakın arkadaşlar, ben Vinland Saga'yı elimden geldiğince bölüm özetini yapıyorum. Ee, o sevgiyi, yani manga animenin derinliğini Vinland Saga vasıtasıyla göstermeye çalışıyorum. Hani yargı, yergi, anlam, görüntü. Bu Güzelsoy kanalındasınız. Ben Buğra Güzelsoy, Vinland Saga'nın on yedinci bölümünden konuşacağız. Ve şunu diyebilirim. Vinland Saga'nın anlamı ve formu bu bölümde özetleyebiliriz. Ne demek istiyorum? Başlayalım yorumlamaya. Hebi ile Snake, ya yılan demeyi sevmiyorum. Hebi daha karizmatik geliyor. Hebi ile Thorfinn'in burada kapışmasını görüyorsun. Animasyon olarak örnek verici bir animasyona sahip. Manga bu kadar kısa, bu kadar pardon uzun tutmamıştı. Ve bence hani mangadan daha bir önde geçti. Oradaki sahne olarak. Tabii bazı planşların detayları izlemesi yani bir Rönesans tablo, tablo gibi karşınızda ya da Sinista Şapeli gibi. Ama tabii o yani farklı bir şekilde tüketiliyor manga ile anime. Ama animenin bu denli fazla detay vermesi ve uzatması ve sıkmaması çok hani alkışladığım bir durum. Bu sahnede de bu vardı. Ve yani ve insanların düşüncesi, yani hissiyatı da çok güzel. Şimdi şeye gelelim. Ben niye bütün Vinland Saga'yı bu bölümde özetleyebilirim? Hani Vinland Saga manga animesi bu bölüme benziyor. Çünkü formu, animasyonu, dövüşü kadar dövüşün boş olmadığı. Bakın şiddet boş değil burada. Vinland Saga'da şiddet bir sebep sonuç ilişkisiyle gelir ve tam gelir. Burada animasyon formuyla bunu görüyoruz. Ama Hebi'nin yani neden bunu yapmak istediğini, Thorfinn'in neden savunmak istediğini Gardar'ı ve olay bittikten sonra neden vazgeçip ve sonradan müthiş bir felsefe, bir yani muhakeme ve duygusal anlamında bir gelişmeye sonuçlandırıyor. Şimdi Gardar ölüm döşeğinde ve Hebi hani gururundan dolayı Gardar'ı öldürmek istiyor. Yani diyor ki öldüreceğim bunu. Ve bunu sorgulaması da güzel. Diyor ki Thorfinn'e, ya Thorfinn diyor engel olacaksın belli. Ya niye engel oluyorsun? Hazne, Hazne eşine, Hazne, ya söylemiyorum. Haynes'e de söylüyor. Diyor ki Haynes'ten Thorfinn diyor ki öldürme. Şimdi Thorfinn'le Haynes'in olayı ya zaten kan fazla dökülecek. Bari bizi sal, o ölmesin. Artı bir ölüm olmasın. Ama e, Sinek diyor tamam okey ama bana diyor bu adamın öldürmüş olduğu beş adamından daha fazla özelliğini açıklayın. Yani o insan o beş canını canı aldın ya, o canı öldürecek gerekçeyi özelliklerini bana sunun, öldürmeyeceğim diyor. Orada Thorfinn'le Agnes sessiz. Ve orada bir yerde Thorfinn'in bu barış e, ba- barıştaki yolculuğunda ne kadar büyük sorunlarla, sorgularla karşılaşacağını da görüyoruz. Örnek olarak bilirsiniz Nagato ile Naruto karşılaştığı zaman Nagato ne demişti? Demişti ki sen bana o barışı nasıl vaat edeceksin? Ne yapacaksın? Spesifik bir şey istiyordu. Tabii sonuç olarak çok Naruto dedi ki ya ben bilmiyorum ama o cevabı bulacağım. Orada biraz güveni verdi ona. Hani tonuyla. Yani aslında spesifik olarak ne yapacağını Söyleyemedi. Zor çünkü dilemalar bunlar. Ya diyor ki bak ben diyor karanlığı gördüm. Nagato diyor. Diyor ama ben barışı milleti herkesi uyutarak koyacağım, anladın mı? Koyacağım diyor. Kimse ölmeyecek, herkes kafasına göre yaşayacak. Şimdi Thorfinn de böyle şeylerle karşılaşıyorlar. E cevapsız kalınca da diyor kusura bakma ben bu adamı öldüreceğim. Bir yandan gururu da var. Ne demişti Ketil'in babası? Kılıcı bırak, sen o gururu da bırakmış olursun ve sorunları da bırakmış olursun. Biz bazen egolarımızdan dolayı çok basit basit olan sorunları büyük hale getiriyoruz. Ve orada yani animasyon anlamında yani tarifi yok. Müthiş. Müthiş yani. Müthiş sahneler var. Orada tabii ben bir yandan gururlanıyorum. Yani bir diyor ki dalga mı geçiyorsunuz oğlum? <laughs> Karşımdaki adam silahsız ve bana baş koyuyor. Ben diyor hani bir de biraz şey tarzı var. Şeye benzettim. Griffith'e benzettim böyle hani e, biraz da Avrupa tarzı bir şeyi var ya hani çok böyle şey değil. Ee, yani unuttum aslında. Ben onu şey diyesim var. Burjuvaların kılıçşörlüğü var. Bir de adam o kadar kurbu ki, o kadar bir e, çıkıntı ayrı değil ki kılıcı. Onun işte bu bükülebilme e, bükülebilme özelliğinden dolayı baya fazla hareket yapıyor. Yani orada Thorfinn de zorlanıyor <laughs> diyor. Karşılaştığım en güçlü insanlardan bir tane, pardon en hızlı insanlardan bir tanesi ve en güçlü insanlardan bir tanesi. Yok diyor karşılaştığım en hızlı rakip ve gördüğüm en güçlülerden bir tanesi. Yani şimdi düşününce Thorfinn e, Askeladd'ın Prime versiyonuna dövüşmedi. Dövüştüğü zaman Askeladd'a karşı o biraz yaşlanmıştı. Çünkü Thorfinn e, dövüşecek haldeyken yine Askeladd çok güçlüydü ama yaşlanmıştı. Yani Askeladd'ın Prime versiyonu Thors'a karşıydı ve Thors'u yaralanmıştı biliyorsunuz. Hani tamam uyanıklıkla, zekayla ama bir şekilde yaralanmıştı. Zaten Thors da diyor bu zeki diyor, sıkıntı, dikkat etmem lazım diyor da ben ben sana karşı dikkat etmem lazım. Ondan dolayı hani Askeladd'ın yaşlı versiyonundan bile daha hızlı olması bir şey demek oluyor. Ve o sahne çok güzeldi. Ve asıl tabii bu bize bir ısıtmaydı. Bir şekilde yani Hebi şunu diyor, muhtemelen Hebi öldürmek de istemiyor. İstese yaralayabilir, öldürebilir. Ama Thorfinn de hani çok kolay da lokma değil. Muhtemelen hem, hem yapamayacağını da düşünerek yapabilse bile kıyamadı da Thorfinn'e. Çünkü Thorfinn'e dedi ki sen de mi hiç hayır günü görmedim, görmedin? Sen de mi hiç güzel gün görmedin? Çünkü o kadar iyi dövüşüyor ki anlıyor orada senin bu <laughs> senin gibi bir insan nasıl bu, bu yerlerde köle olarak çıktı. Thorfinn de diyor ki senin gibi adamın köle e, bir, bir köyü korumakta ne işi var? Birbirlerini anlıyorlar ama kelime kelime kullanmadan, yani bir flashback olmadan ben bunu seviyorum. Mesela Ero Academia şey çok sevmiyorum. Ben böyle düşünüyordum, böyleydim, öyleydim. Yok abi zaten konuşuyorsunuz. Zaten düşünüyorsunuz. Düşünmeden biz anlarız. İki karakterin düşünmeden, ya pardon konuşmadan birbirlerine anlatılması durumu çok hani çok hype. Yani o o sahne benim çok hoşuma gitti böyle. Ve orada da Snake de diyor, o etrafında kimler vardı da böyle Hem silahsız bana karşı bir cesaretin var hem de ölmüyorsun da. Onun için onu kenara ayırıp bir şekilde öyle Gardar'a e, yakınlaşıp Gardar'a Gardar'a en son ö, ö, ölümcül şeyi yapıyor. Ölümcül vuruşu yapıyor. Orada Gardar tabii o şoktan bir kalkıyor. Boğazını sıkıyor. Hani Snake'i öldürüyordu ama orada tabii herkes anlıyor Gardar ölecek. Burada Gardar'ın çok güçlü olduğunu da görüyoruz burada. Yani adam öldü, bitti yani, ölümcül zaten yaralıydı ciddi bir şekilde. şekilde. Ona rağmen yine gücü var. Hanes diyor ki Gardar tamam diyor. Geldik diyor, hani sorunları atlattık. E, gidelim diyor şeye. Hjalti'nin yanına gidelim. Oğlumuzun yanına gidelim. O da bırakıyor. Diyor ki tamam diyor, bu atlarınızı işte ödünç alabilir miyim? Ketil, Ketil'in babası da herkes anlıyor orada yani öldü. Hayır, biraz şeye benzetiyor, benzetiyorum. Gladiator filminde bilmiyorum bilenler var mı ama bilmiyorsanız mutlaka izleyin. Russell Crowe'un. Russell Crowe ölünce hani böyle bir köyünü görüyor, işte ailesini görüyor, evini görüyor falan. Gardar'ın da hani o durumu var. Önce bir böyle bir ha hadi gidelim çocuğumuzu görelim falan. Çünkü kafası da gidiyor biraz. Ee, Hannes de o yolculukta onu uğurluyor. Ve işte orada hani herkesin anlaması hoş. Çünkü Ketil'in babası diyor ki al alabilirsin, hiç sıkıntı yok, sana veriyorum. Sen yeter ki git kaç. Ve orada Gardar'ın e, burada hani ölüm yolunu biraz daha e, Jordan Nehri'ne benzetilir. Hani E, Musevilikte e, Yahudi inancında hani öldükten sonra bir e, Jordan Nehri var. O Jordan Nehri de geçtikten sonra bir hani e, öbür tarafa geçiyorsun. E, tabii a, a, aynı zamanda Nordiklerin de bir e, inancına göre de betimlenmiştir ama şu an çok vakıf değilim. Yalan yok. Ve güzeldi. Çok güzeldi. Çünkü orada o son yolculuğunda bile Gardar'ın bir e, şey var. Flashback görüyor. Ulan diyor, ben çocuğu doğurdum. Baba anne özelliğinde, yani babanın ne kadar mutlu olduğunu da gösteriyor. Ya diyor mal diyor kendisine. O kadar mutlu, tabii öyle demiyor ama mutlu olduğum bir şeyin yanında niye öleyim, niye yan, yanında durmayayım? Öyledir ya, insan mesela der ki yani çocuğuna her türlü imkanı e, sunabilmek için maddi maddi olarak ya da sağlık olarak e, ya da e, o çocuğu görmüyorlar, yanında bile değiller. Ve diyorsun ki tamam da aslında ben yapacağım en güzel iyilik sizin yanınızda durmaktı. Ve orada aynı zamanda Hanes'in gözlerine bakıyor, işte o gençliğini görüyor çünkü orada diyor tamam hadi kapışacağız, dövüşeceğiz, bütün erkekler toplansın. Orada diyor ki sizin için yapıyorum, çocuğum için yapıyorum ama nerede? Köy boşaldı ve başka istilalar geldi. Herkesi ya öldürdü ya tecavüz etti ya da köle yaptı. Pardon, hepsini yaptı. Yani ne uğruna, ne kadar iyi baba diyebilirsin ki bu durumda. Ve Gardar'ın uzun uzun, tabii ben burada hani yaşaman, yaşamanızı isterim. Bu bölümü gerçekten izleyin. Pür dikkatle, sesin, sesini açarak, çünkü piyano olsun, o melodi olsun, o yolculuğu olsun, Gardar'ın o sorgulaması olsun. Baştan sona, sona kadar onunla beraberiz. Diyebilirsiniz çok uzun tutuyorlar. Hayır. Hayır arkadaşım. Çünkü orada Yukimura bize bir, bir şey anlatıyor. Yani bize bir o, o, mes o mesajı bolca alın. Mangada hani olur da mesela daha sığ geliyorsa o mesaj animasyonda, bu animasyonda Mappa'nın yap, Mappa'nın yapmış olduğu bu animasyonda müthiş şekilde geliyor. Müzik, ağırlıklı olması, animasyonu, storytelling'in sıralaması. Yani ondan dolayı e, her zaman olmuyor böyle bir animasyon. Hakkını verin. Güzel bir şekilde tüketelim. Zevk alarak tüketelim ve hakikaten müteşekkir olmak lazım ki böyle animasyonlar, böyle animeler var. Derin zira. Derin. Hani fight isteyen fight var ama boşuna fight değil. Aynı zamanda fight'ın arkasından biraz beyni de, hani saksıyı da kullanmak lazım hesabı. Ondan dolayı e, müthiş. Bir de bir, bir ufak e, detay. Haznel son Gardar artık kanını boşalt, boşaltıp hani diyor artık yoruldum biraz dinleneceğim ama kalkacağım. Öyle e, öyle ölürken Gardar'ın bir Rönesans tablosu var. Hani mangada. Bunu muhtemelen yaşatamayacaklarını animasyonda bildiler ve şöyle yaptılar. Yukarıdan verdiler e, o o sahneyi. Çünkü az e, Hanes'in kollarında yukarıda askerlerin askerlerin onu sardığını görüyorsun. Yani bu şu, şu, şu demek oluyor. Yani sonradan kötü bir şey olacak. Bize o ekşimtırak tadı da veriyor. Çünkü Gardar öldü. Hanes, Hanesi ona şey yaptı. Ona vesile oldu ve askerler sarıyor. Maalesef yani her şeyin bir bedeli var. Her kararın bir bedeli var. Ve insanlar yaşadıkları şeyi aslında aldıkları karar doğrultusundadır. Dedikten sonra e, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu Güzelsoy kanalındaydınız. Ben Buğra Güzelsoy. Bir sonraki videoda görüşürüz. Vinland Saga ile kalın. Vinland Saga candır. Dragon Ball hayattır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ciao.